Diyelim bakalım.
Geceden daha siyahtı, sevdalının kara bahtı, kurşun rengi bir sabahtı, seher yeli nara düştü. Gidiyorum dedi gitti, gönül gülü yardan itti, bu kusursuz cinayetti, ömür ahuzara düştü. Can ağladı bulut bulut, bekledi ki elini tut, soylu sükut, aşka tabut, umut bir mezara düştü. Dudağında kaldı sözü, birden görmez oldu gözü, sararınca gökçe yüzü, gök kubbesi hara düştü. O bir ömür beklenendi, her nefese eklenendi, sanki yerde tekmelendi, edep yine yara düştü. Yere baktı, dişi sıktı, o bilmezdi dağı yıktı, boynuna urganı taktı, çekmek gülizara düştü. Yelkovanda asil edep, zaman akar akrep akrep, bilemedi neydi sebep, sanki intizara düştü. Diz yoruldu ağır beden, kalp yanardağ volkandı ten, nefes aldı öldü bazen, gözler yadigara düştü. Şimdi elde altı patlar, koştu geldi gümüş atlar, atlar koşar atlar çatlar, Allah dedi ağara düştü. Çalkalandı kalem alem, tuz buz oldu tunçtan kalem, soylu yara asil elem, ilahi efkara düştü. Yüzü yerde gökler elde, serçe öter sanki telde, vardığı son kutlu belde, duası rüzgara düştü. Geceden daha siyahtı, sevdalının kara bahtı, mana oldu gönül tahtı, nefis intihara düştü. Geceden daha siyahtı, sevdalının kara bahtı, mana oldu gönül tahtı, nefis intihara düştü. Nefis intihara düştü. Teşekkür.
Evet, teşekkür.